Fatma ne yapıyorsun?
Bu bizim zaten içimizde olan bir şeydi. Biz ailemizde zaten bütün canlılara sevgi ve merhametle büyütüldük. Sokağımdaki bir anne köpek yavruladı. Biz bunu da beslemeye devam ettik. Ta ki 2011 yılının 8 Mart gününe kadar. 8 Mart gününde biz bu anne köpeğin öldürüldüğünü gördük. Ölmüş annenin 7 tane yavrusu annenin ölmüş bedenini emiyorlardı. Biz bu olaydan çok etkilendik.
İlk önce tek başımıza başladık. Şahsi paramızla makarna aldık. Ondan sonra komşularımız yemek artıklarını vermeye başladı. Üniversiteden hocalarla tanıştık. Bir grup kurdular. Öğrenciler bize yardım etmeye başladı. İnternetten arkadaşlarımız oldu. Onlar bize mama yardımı yaptı. İlaç yardımı yolladı.
Gelin.
Bir hayvan olarak değil de sanki bir arkadaş gibi bağ yakalıyorsun. Onlar sana alışıyor, sen ona alışıyorsun. Sokak köpeği, evcil köpek gibi bir ayrım yok zaten. Hepsi aynı. Sadece bazıları daha çok sevgi görüyor, bazıları daha az sevgi görüyor. Ama hani illaki seversen, beslersen hepsi aynı tepkiyi veriyor zaten.
Hayır. Hadi gelin. İnternet üzerinden zaten sürekli hayvanlarla ilgili bütün platformları takip ediyorum. Oralarda sürekli yazan çöplüklerinize gidin. Oralara hayvanlar terk ediliyor. Açlık içinde, acı içinde ölüyorlar demeleri üzerine biz çöplüğe de gitmeye başladık ve gittiğimizdeki gördüğümüz manzara dehşet vericiydi. Birçok hayvan oraya atılmıştı. İşte o günden sonra bu hayvanları her gün düzenli olarak lokantadan aldığımız yemekle, kendi pişirdiklerimizle ve bağışçıların gönderdiği mamalarla beslemeye başladık. Hadi minikler, hadi. Minnoşlar. Gelin bakalım.
Buradaki barınağı araştırmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de hayvanları çok sevmem zaten. Yolda gördüğümde onların gerçekten kötü durumda olduğunu görüp kendimce ne yapabilirim diye araştırdığımda bu barınağı buldum. Sonrasında da zaten Eda ablayla tanıştım.
Sevgi aşısı ya.
Annesinin yanında çok şey yapma ona.
Bir gün hayvan barınakları ile ilgili çalışma yapmak istedik ve buradaki hayvanların çok kötü durumda olduğunu öğrendik. Belli bir etkinlik yapmayı düşündük barınağa. Temizlik olsun, hayvanları besleme olsun, bu tip şeyler için. Ve burada Eda ablanın bununla ilgilendiğini öğrendik.
İlk yaptığımız çalışma çevre temizliğiydi. Çevredeki naylon poşetleri yaktık, yemek getirdik. Bu sene yaptığımız yeni bir şey, Hayvanseverler Derneği tarafından karşılanan demirlerin üzerine branda çektik ve bu şekilde yoğun kış şartları altında hayvanların daha kolay barınmasını sağlamak için çalışma yaptık. 15 tane köpek barınağı inşa ettik. Demirlerin üzerine brandalar çektik.
İlk gittiğimizde sadece 3 göz kapalı odaya konulmuş köpekler vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Üstünde saç yoktu, etrafında tel yoktu, kulübe yoktu, su yoktu, elektrik yoktu. Hayvanlar çok zor şartlarda kapalı odalarda tutuluyordu. Bundan sonra biz hayvanlarla ilgilenmeye başladık.
Büyük tepkilerle karşılaştık. İşte bu hayvanlar saldırgan, neden bakılıyor, ölmesi lazım, bu hayvanları toplamamız gerekti şeklindeydi. Ailemizden büyük tepkiler aldık. Tehdit edildik. Ama biz pes etmeyince olumluya doğru gidiyor. Ama birilerinin daha fazla bir destek yapıp bu işi çözmesi lazım.
Zehirlemişler mi acaba? Mehmet, buna bir şey olmuş.
Görmüş mü?
Hayır.
Gel. Gel oğlum.
Bunu zehirlemişler herhalde. Bir şey mi olmuş? Çarpmışlar mı?
Abi de yatıyor böyle. Ara Karabaş, Karabaş dedim, böyle ses çıkartmadı. Baktım yatıyor böyle. Babke baktı, yine kafasını yine yattı, bak daha da yatıyor.
Ay!
Karabaş. Karabaş.
Sokakta yaralı ya da araba çarpmış bir köpek gördüğümüzde biz bu hayvanı en az 350 kilometre ötemizdeki Samsun'a götürüyoruz.
Neden?
Çünkü burada veteriner hizmeti alamıyoruz. Sokak hayvanlarına hiçbir şekilde bakmıyorlar.
Giresun merkezde de.
Giresun merkezde de bakılmıyor. Çünkü röntgenleri yok, ultrasonları yok, hizmet yok. Zaten 2 kıştır besliyoruz biz bunu sokakta. Ah yavrum ya.
Ha bunu da hiç sevmedi. Bak şimdi de hiçbir şey yapamadı.
Evet bak, Fatma hiç sevmez onu. Bin Fatma bin, arabaya bin, arabaya bin. Bin bin bin. Bin. Aferin.
Allah oğlum.
Çekilin çekilin çekil çekil kızım çekil. Tamam tamam bitti. Bak bitti.
Tamam oğlum tamam. Kokuyor işte. Bağırsaklarında var çöp yemekten.
Titriyor.
Ha işte sokakta kaldım, ömrü bu kadar. Hastalıklara karşı aşılanması gerekiyor. Bunu benim tek başıma karşılamam imkansız. Bunun işte kurumların destek vermesi gerekiyor. Eşim eczacı olduğu için uygulanması gereken ilaçları hayvanlara uyguluyoruz. Tabii biz iğne yapmıyoruz. Sadece hani vitamin desteği, parazit haplarını, dış parazitlerini uygulayabiliyoruz. Karma aşıları, diğer aşılarını uygulama şansımız yok. Bu sene değil ama daha önceki yıl ilçe tarım müdürlüğüne giderek oradan bütün köpekleri kuduzlar için tek tek aşılattım. Bu yıl yaptıramadım maalesef. Gel hadi gel, gelin burada sıcak. Sıcak makarna gel. Yemek işi bizim için zahmetli bir iş. İlk önce eski kapatılan barınaktaki köpeklere, hayvanlara dağıtıyoruz. Daha sonra çöplük yoluna gidiyoruz. Ve en son direkt çöplüğün içindeki atılan anne ve bebeklere yemek ve mama veriyoruz. Oraya ayrıca su da taşıyoruz. Çünkü orada su bulma imkanları yok hayvanların.
Sadece kuru mama bizim ihtiyacımızı karşılamıyor. Hem de masraflı olduğu için bütçemizi aşıyor. İnternetten gelen yardımlar yeterli değil.
Bize aylık bağış olarak gelen mama sayısı 40 ya da 50 paket kadardır. Yani o kadar bile gelmiyordur. Biz günde normalde 3 paket mama harcamamız gerekiyor. O da yetmiyor.
Beyaz Saray Lokantası'nda Fatih Fidancı her akşam yenmeyen yemeklerin artıklarını bize veriyor. Aşağı yukarı 3 yıldır bize yardımcı oluyor.
Hayvanlara yardımcı olma amacıyla en azından çöpe giden malzemelerimiz onlar da yesin. Ya israf olmasın, yesin. Yani en azından bir faydamız olsun diye yardımcı olduk. Kalan yemeklerimizi köpeklere akşam saatinde veriyoruz. Arkadaşlar da götürüp değerlendiriyorlar onları.
Hadi gelin bakalım.
Fatih Bey'den aldığımız yemek de aşağı yukarı 200 köpeğin yarısını doyurmamıza yeterli olan bir miktar oluyor. Barınakta verdiğimiz yemeklerin bir kısmı orada doymayan köpekler çöpe götürdüğümüz yemeklerin peşine de düşüyor.
Güzel yemek çıktığı zaman hepsi aynı yemeğe <laughs> saldırıyor. Bu da sıkıntı oluyor. Bazısı kuru mamayı çok seviyor. Bütün köpekleri kovalıyor. Sadece mama yiyor.
Gel.
<laughs> Hepsini korkutuyor resmen. Biz az sayıda gönüllüyle mücadele ediyoruz. Bu da doğal olarak fazla hayvan için yeterli olmuyor.
Bizim haricimizde bu yemek toplamayla ilgili çalışan arkadaşlar olsa diğer lokantalar veya kurumların da yemeklerini alabilir. Belediye yemek işine girmeden önce mezbahadan gerekli artıkları veriyordu. İşkur'dan giren arkadaşlar bunu aşağı yukarı 6 ay falan devam ettirdi ama onlar çıkınca iş yarıda kaldı.
Hadi.
Büyük köpeklerle yavruları ayıramıyoruz çünkü böyle bir ortamımız yok. Anneli bebekli bölüm yok. Çünkü orası bir bakım evi değil. Bakım evi olmadığı için temiz bir ortam yok. Eğer oraya hamile köpek terk edildiyse ya da köpek orada gebe kaldıysa doğum için kendisine güvenli olan bir yer arıyor. Toprağa kazıyor, çalıların altına yavruluyor ya da kayaların içine yavruluyor. Bunlar hiç doğru şeyler değil çünkü toprağa eşerken yavrularını öldürüyor. Çalıların altında yağmur yağıyor, soğuktan etkileniyor. Hiçbir şekilde bu hayvanların yaşama şansı yok. Daha doğrusu bütün yavrular ilk 45 gün anne sütüyle çok güzel beslenip büyüyorlar ama devamında sayıları fazla olduğu için hepsi hastalanarak birer birer ölüyorlar. Çöplükteki manzara içler acısı. Eğer çöplükten eşeleniyorsa hayvan çok kısa sürede uyuz oluyor. Çöplük hayvanı da çok yabani olduğu için yakalayamıyorsunuz. Çok kısa sürede ölümlerine neden oluyor bu da. Biz ölen yavruları zaten ya da köpekleri orada bırakmıyoruz, alıyoruz, gömüyoruz. Çünkü bu hastalığın yayılmasına sebep oluyor. Daha sıcacık Mehmet, yeni ölmüş bu. Bir köpeği gömerken orada kumu eşeliyorsunuz, altından başka bir köpek ölüsü çıkıyor. Bildiğiniz mezarlık gibi çöplük. Birçok ölü çıkıyor. Ölü hayvanlar da oraya atılıyor. Toplum çok yavaş <laughs> gelişiyor. Çok büyük tepkiler aldık. Ailemizden de aldık. Yapmamamız gerektiğini, bizim bu işin üstesinden gelemeyeceğimizi düşündüler. İnsanlar tek tek bizi sokakta yakalayıp bırakın hayvanlar öldürülsün, size mi düştü bu hayvanları doyurmak? Sürekli bu tarz ithamlarda bulunuldu. Ama <laughs> birçok insan da bundan artık geri dönüş sağladı. Birçok insanın artık sokağına yemek koyduğunu, su koyduğunu, hayvanlar için mama aldıklarını görüyoruz. Toplumu hani daha çok bilinçlendirmek gerekiyor bu konuda. Hayvanları koruma kanununda zaten hepsi açık açık belirtilmiş. Bunlar sokak hayvanı diye geçiyor. Sokak hayvanları belediye tarafından alınır, aşılanır, küpelenir ve bulunduğu ortama tekrar geri bırakılır. Beslemesi de onlar tarafından yapılır. Yapılması gerekenler sokaklara beslenme odakları kurmaları gerekiyor. Suluklar koymaları gerekiyor. Halkı bilinçlendirmeleri gerekiyor. Sokak hayvanından korkmamamız gerekiyor. Çünkü bu hayvanlar bizden daha çok korkuyorlar.
Her insan köpeği sevecek diye bir şey yok. Her insanın bir fobisi vardır. Köpek fobileri olmaları da gayet normal. Ama hani sadece köpeklerden korkunca yanından kaçmaları farklı. Köpeklere tepki göstermeleri, köpeklere eziyet etmeleri farklı bir şey.
Kışın yollar kapalı, yürüyoruz, arabamız yolda kalıyor, yemekleri taşıyoruz, mamaları taşıyoruz. Hayvanlar için soba yakıyoruz, soba aldık, kozalak topluyoruz, kömür alıyoruz. Zaten birçok ölüm kışın gerçekleşiyor, hayvanlar donuyorlar.
Kulübesiz bu hayvanlar burada yaşar mı? Yaşamaz tabii ki.
Hepsinin bizde ayrı ayrı isimleri var. Mesela Fatma'mız var. Fatma bize çok alıştı. 3 yıldır peşimize takıldı. Artık mahallemizin köpeği oldu. Arabamızda yatıyor, arabamızda kalkıyor. <laughs> Her gün bizimle beslemeye gidiyor.
Eda abla gerçekten fedakar birisi. Kendi çocuğundan buradaki köpekleri ayırmıyor. Hepsi birer çocuk gibi bakıma muhtaç. Gerçekten zor ve özveri isteyen bir durum.
Kışım. Ama en güzeli bu, en güzeli. Buranın en güzeli benim kızım. Ha. Saygını kısıtlı. Saygıda kusur etmez. Otur. Aferin benim kızıma.
Bir insan evladına veya arasında tahammül edemez, yeter artık falan der. Ama Eda abla da bu azim hiç bitmiyor. Her gün usanmadan geliyor, hayvanları besliyor. İlk gördüğümde çok şaşırdım. Nasıl bir sevgi bu hayvan sevgisi diye. Sonra bir nebze biz de nasiplendik ondan. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz yine her fırsatta.
İçeride, orada mı var? Eda ablayla ilgili iyi şeyler duymuyorum. Köpeklere gösteriş için baktığını söyleyen bir kesim var burada. Ben öyle olduğuna inanmıyorum. Eda ablanın samimiyetine inanıyorum. Gerçekten kimsenin buraya her gün gelip besleme yapıp hepsiyle tek tek ilgilenebileceğini düşünmüyorum.
Zor oluyor. Herhangi bir sosyal yaşantımız yok. Hiçbir yere bir günü aşkın gitme şansım yok.
Bana karşı şiddet eğilimi oldu mu? Oldu. Üzerime yüründü. Hatta ölüm tehdidi aldım. Ciddi ciddi iş yerimizin kapatılması ile ilgili tehditler aldık. Ama biz bir şey yapmıyorduk ki. Biz sadece bu doğada yaşayan en zayıf halkanın hakkını savunuyorduk. Yaşama hakkı tüm canlılar için eşittir, değil mi?